İncesu tam parkuru. Arkadaşlar, İncesu tam parkuru. Şu anda sınav başlangıç noktasındayız. Buradan hareket edeceğiz. İlk önce L parkı, daha sonra paralel parkı, daha sonra U dönüşü yapıp akan trafiğe çıkacağız arkadaşlar. Başlayalım. İlk burada paralel parkı yapıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim, L parkı yapıp çıktıktan sonra paralel park yapacağız arkadaşlar. Bakın burada girerken çıkarken sinyallere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sinyaller çok önemli. Sağ sinyalini vererek yanaş paşam. Burada da paralel parkı yapacağız arkadaşlar. Paralel parkı yaptıktan sonra sol sinyalimizi verip arkadaşlar U dönüşüne gidiyoruz. Çıkalım. Evet. U dönüşüne girerken sol sinyali vereceksiniz arkadaşlar. U dönüşüne sağdan girip sola doğru çevireceksiniz. Daha sonra tam sağ yapıp geri geleceksiniz. Evet. Sol sinyalimizi verip çıkacağız arkadaşlar. İncesu parkurunda sol sinyali verip U dönüşünden çıktıktan sonra bir duracaksınız arkadaşlar. Komisyon üyesi ve devam edelim. Direksiyon hocası aracınıza binecek ve devam edeceksiniz. İncesu parkurunda buradan arkadaşlar ana yola çıkacağız. İlk çıkıştan zaten. Ana yola çıkarken sağ sinyalinizi vermeyi unutmayın ve solunuzu kesinlikle iyi kontrol edin arkadaşlar. Tehlikeli bir çıkış yapmayın. Soldan gelen kaldırım var orada. Heh. Devam et. Serbest çıkabilirsin sağdan. Ve dümdüz arkadaşlar bak, dümdüz ileride görünen ışıklardan çıkıyoruz. Işıklardan dümdüz devam ediyoruz arkadaşlar. Devam et oğlum. İncesu parkurunda arkadaşlar bir tane ışık var. Orası da burası zaten. Işıklarda dikkat edin. Sarıda dahi geçmeyin. Bu ışıklardan da dümdüz gideceğiz arkadaş bu parkurda. Işıkları geçtikten sonra arkadaşlar ışıkları dümdüz geçiyoruz. Önümüzde görünen bakın bir bina var. O binanın oradan sağa ara yola gireceğiz. Burada sağ sinyalimizi vereceğiz. Şimdi ara bir yol var. Cep yol. Cep yola gireceğiz. Biz buradan bakın şu binanın buradan evet dümdüz devam edeceğiz. Burada sağdan arkadan gelene devam et ve önden gelene dikkat edin arkadaşlar. Bu yoldan yine dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada şu yol ayrımına geldiğimizde buradan sağa doğru sinyal vereceğiz ve sağa doğru dönüş gerçekleştireceğiz. Dön oğlum buradan. Hah. Sağa doğru ve dümdüz yukarıya doğru gideceğiz arkadaşlar. Dümdüz yukarıya doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, hala dümdüz ilerliyoruz. İlerlerken sağ tarafımızda okul var, cami var. Onları geçtikten sonra hatta çocuk parkı var. O çocuk parkını geçtikten sonra rampaya doğru hafif rampa var. Bakın burada sağ sinyali verip duracağız. Tekrardan kalkarken arkadaşlar sol sinyali verip buradan aracımızı 50 santim geriye kaçırmadan kalkıp devam edeceğiz. Arkadaşlar buradan itibaren bakın şu önümüzdeki direkten sola U dönecek olursak burası birinci parkur arkadaşlar. Ama biz şu an ikinci parkura gideceğiz. Buradan şuradan sola U dönersek birinci parkur. Sola yukarıya gidersek yukarı. İkinci parkura gidiyoruz arkadaşlar şu an biz. Sola yukarıya doğru döndük ve ileriden tekrardan U dönüş yapıp geleceğiz. İkinci parkurda sola döndükten sonra arkadaşlar bakın dümdüz ilerledik. Yukarıya tepeye doğru çıktık. Yolun bittiği yerden sol sinyalimizi verip sola geldiğimiz yöne doğru U dönüyoruz arkadaşlar buradan. Bakın şu evlerin buradan solumuzdaki evlerin sağımızda spor sahası var. Oradan U dönüyoruz arkadaşlar. Geldiğimiz yöne doğru U dönüyoruz. Bakın bu evlerin buradan. Yine geldiğimiz yoldan gidiyoruz. Evet, yukarıya döndüğümüz yerden arkadaşlar bakın yine bu kavşaktan biz sağa doğru dönüyoruz. Sağa dönder. Eğer birinci parkur olsaydı şu direğin buradan U dönüp aynı bu yoldan gidecektik arkadaşlar. Biz ikinci parkurdan gittiğimiz için yukarıdan geldik. Sol tarafımız rampa yaptığımız yer. Birinci parkurda rampa yaptığımız yerden hemen ilerisinden U dönüp gidiyoruz. İkinci parkurda sola dönüp yukarı tepeden U dönüp yine aynı bu yoldan geldiğimiz ara yola gireceğiz arkadaşlar. Ana yola yaklaşırken, oradan düz gelirken ana yola yaklaşırken geldiğimiz ara yola doğru arkadaşlar sola doğru döndüreceğiz aracımızı. Dön ara yola paşam. Heh. Zaten gelirken de buradan gelmiştik biliyorsun. Ve dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dümdüz ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, burası ara yola girdiğimiz yerdi. Şimdi biz buradan dümdüz İncesu'nun içine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Üzümlü kavşaktan geçeceğiz. Daha sonra diğer kavşaktan sağa doğru Şelale Sürücü Kursu'nun, evet, Üzümlü kavşağa geldik İncesu'nun içinde arkadaşlar.
Bu kavşağı düz geçiyoruz. Yalnız burada sol sinyali verin arkadaşlar. Burada yolakları sizin, unutmayın. Ama yine de dikkatli geçin bu kavşağı. Bu kavşağı geçtikten sonra önümüze gelen ilk kavşaktan sağa doğru döneceğiz arkadaşlar. Bizim kurs, yani şelale sürücü kursuna doğru döneceğiz. Oradan yine dümdüz ilerleyeceğiz. Sağ sinyalini ver paşam. Yaya dikkat et. Evet, devam et paşam. Evet arkadaşlar, bakın bu kavşaktan biz sağa doğru, şokun buradan sağa doğru döneceğiz bu kavşaktan ve dümdüz buradan ana yola kadar dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bizim kursun önünden geçerek. Kursun önünden geçtik, böyle dümdüz ilerliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, dümdüz ana yola kadar gideceğiz. Yalnız ana yola gitmeden önce bir tane geri gerimiz var, onu yapacağız. 25 metre. Evet arkadaşlar, şimdi İncesu'dan tekrar çıktık. Solumuzda Tokiler kaldı. Tokileri de geçtikten sonra ileride 25 metre geri yapıyoruz arkadaşlar. Tabii 25 metreye dururken sağ sinyalimizi veriyoruz. Durduk arkadaşlar. 25 metre gerimizi yaptıktan sonra sol sinyalimizi verdik ve tekrardan devam ediyoruz ana yola kadar. Ana yola yaklaştığımızda arkadaşlar sağ sinyali verip ana yolda zaten gideceğimiz başka bir yön yok. Sağa doğru döneceğiz ve terminalin orada başladığımız noktaya tekrar giderek sınavımızı sonlandıracağız. Bakın burada ana yola çıkmadan önce sağ sinyalimizi vereceğiz. Burada bize dur levhası var arkadaşlar. Kesinlikle tehlikeli çıkış yapmayın. Burada bir cep var. Cebe girin. Cepten sonra çıkarsınız. Eğer yol boşsa direkt de çıkabilirsiniz. Ana yola çıktık ve terminalin oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Dümdüz. Evet arkadaşlar, terminale yaklaştığımızda Yufka Evi terminal yazıyor, görüyorsunuz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Burada terminalin oradan giriş yapıyoruz. İlk girişte yine şurada sağa solu kontrol edin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. İleriye doğru giderek başladığımız noktada sınavımızı sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar.